2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Sismik İzolatör Test Laboratuvarı Sorumlusu Doçent Doktor Ali Bozer oldu. Sayın Bozer ile Sismik İzolatör Test Laboratuvarı'nın çalışmaları hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyoruz. Hocam öncelikle Eskişehir Teknik Üniversitesi bünyesinde çalışmalarını sürdüren Sismik İzolatör Test Laboratuvarı hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz?
Aslında önce belki sismik izolatör nedir? Bir ondan bahsetsek, ondan sonra da laboratuvarda ne yapıyoruz? Belki onlardan konuşabiliriz. Şimdi deprem zaten hepimizin bir gerçeği oldu. Herkes bir şekilde depremle ilgili hale geldi. Deprem bildiğiniz gibi bir yer hareketi. Bu yerde bir hareket olduğu zaman bunun büyük bir kısmı yapıya aktarılıyor. Yani yapıda titreşim içerisinde girmeye başlıyor bu hareketten sonra. Bizim için o titreşimin genliği ya da işte bu hareketin büyüklüğü diyelim başka bir deyişle o önemli. Eğer bunlar çok büyük mertebelere gelirse yapıda önce yapısal olmayan hasar, bundan kastımız ayırıcı duvarlar ya da işte kaplamalar, elemanlar önce hasarlar oluşuyor. Daha büyük deformasyonlarda ise yapısal sistemi oluşturan elemanlarda, işte kolonlarda, kirişlerde, perde duvarlarda gibi elemanlarda hasar olmaya başlıyor. Biz bunu öngörüyoruz ama tasarımda bu aslında öngördüğümüz bir durum. Bizim için önemli olan bu hasarların seviyesinin kısmi ya da toplam bir göçmeye izin vermeden insanların deprem sonrasında yapının içerisinde canlı bir şekilde dışarıya çıkmaları. Buna can güvenliği performans seviyesi diyoruz biz. Temel amacımız o. Şimdi sismik izolasyon kullandığımız zaman sismik izolasyon temelle üst yapı arasında görece daha esnek bir malzeme. Dolayısıyla deprem olduğu zaman aşağıdaki titreşim hareketi yapıya çok daha az olarak aktarılıyor. Yani deprem enerjisinin çok az bir kısmı aktarılıyor. Dolayısıyla yapının titreşim genliği ve hızı çok daha düşük oluyor. Öyle olunca bu az önce bahsettiğimiz hem yapısal hasarlar hem de yapısal olmayan hasarlar yapıda meydana gelmemeye başlıyor. Sanırım en büyük farklılıklarından biri o. Buradaki performans seviyesi artık sadece can güvenliği değil, yapının deprem sonrasında kullanımına devam ediyor olması oluyor. Yani siz deprem olduktan sonra yapınızı tekrar kullanabiliyorsunuz. Bu çok değerli çünkü depremden sonra aktif kalması gereken bazı kritik yapılar var. İşte hastaneler bunların içerisinde. Enerji iletim hatları olabilir. Çünkü enerji önemli depremden sonra.
Haberleşme sistemleri olabilir. Ya da işte bu bütün koordinasyonu yapacak afet koordinasyon merkezleri gibi merkezler olabilir. Bunların operasyonel kalması çok değerli depremden sonra. Bunları sağlayabilen teknoloji bu. Analojik olarak belki şöyle anlatılabilir. İşte arabanın yolda giderken bir çukura girmesi ya da bir tümseye girmesi durumunda bizim arabalarda kullandığımız bir süspansiyon sistemi var. Bu nasıl o titreşimleri çok daha az bir şekilde yolcuya aktarıyorsa, bu da onun bir benzeri. Deprem sırasındaki o hareketin yapıya aktarılmasını aslında oldukça azaltan bir yenilikçi sistem diyebiliriz. Peki biz ne yapıyoruz burada? Biz bu sistemlerin testlerini yapıyoruz. Testler de şunun için geçerli. Bu sistemleri güvenle kullanabiliyor olmak lazım. Dolayısıyla bunların tasarımlarında kullanılan bazı öngörülen parametrik değerleri var. Testleri yaptıktan sonra biz o öngörülen davranışın üretilen cihazda da gerçekten sağlanıp sağlanmadığını aslında burada test ediyoruz. Bir de üretim hataları olma ihtimali her zaman var. Ya da bir takım anomaliler olma ihtimali, beklenmeyen durumlar gelişme ihtimali var. Testler sırasında bunlar var mıdır, yok mudur? Bunları da gözlemliyoruz. Dolayısıyla aslında bu üretilen cihazların arzu edilen koşullarda çalışıp çalışmadığını burada bir nevi test edip onaylamış oluyoruz. Böyle bir misyon var. Gerekli laboratuvar. Ama tek faaliyetimiz sadece sismik izolasyon testi değil, aynı zamanda araştırma geliştirmeye yönelik faaliyetler de bizim bir parçamız. Çünkü bu cihazlar devamlı geliştiriliyorlar. Sadece sismik izolasyon değil, aslında enerji soğum sistemleri de bunun içerisinde. Bunların Ar-Ge çalışmalarına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ve belki de en önemlisi işte geleceğin mühendislerini, geleceğin bilim adamlarını burada yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani öğrenciler de gerek yüksek lisans, gerek doktora öğrencileri olsun, hatta bazen lisans öğrencileri olsun. Sadece bizim üniversitemiz değil, dışarıdan ziyaretçilerin de geldiği, o tarafa da katkıda bulunmaya çalıştığımız bir genel laboratuvar diyebiliriz.
Böyle bir sistem Türkiye'de kaç tane var? Yani böyle bir okul veya böyle bir merkez.
Böyle bir merkez tek, Türkiye'de tek. Dünyada ve Avrupa'da sayılı açıkçası çok fazla değiller. O anlamda da aslında güzel bir vizyonla kurulmuş bir laboratuvar. Çünkü özellikle işte hastaneler tarafında bu sismik izolasyonların belli bir yatak kapasitesi aşıldığı zaman ve işte deprem bölgesine haiz bir yapıysa bunlarda sismik izolasyon kullanılması zorunluluğu var. Dolayısıyla orada bir talep geleceği zaten o yıllarda öngörülmüştü. O boşluğu doldurmak adına işte bu testler yurt dışına gitmesin diye kurulmuş bir laboratuvar Türkiye'de değil.
Her yerden ölçüm geliyor mu hocam?
Yurt içi, yurt dışı gibi.
Evet.
Türkiye içerisinden en büyük talepçisi zaten Sağlık Bakanlığı oluyor. Genellikle yani hemen hemen neredeyse hastanenin büyük çoğunluğu burada test ediliyor diyebiliriz. Bazen bizim kapasitemizi aşan test cihazları gelebiliyor. Dünyada daha büyük olanlar da var. Onlar bazen o tarafa yöneliyor ama büyük çoğunluğu burada yapabilir durumda oluyoruz. Onun dışında köprülerin, viyadüklerin mesnet testleri yine burada yapılıyor. O taraftan da talep geliyor. Şimdi yeni yeni başladık, o tarafta heyecanlıyız. Sismik izolatör laboratuvarı ama enerji sönüm sistemleri tarafında da testlere başladık. Onunla ilgili birkaç ufak değişiklik yaparak onu yapabilir hale geleceğiz. Öyle bir talep var. Hatta Eylül ayında sanıyorum başlıyor olacağız testlerimize. Yurt içi böyle. Yani genellikle talep geliyor. Konut tarafı
Ama bu laboratuvar Türkiye'de tek değil mi?
Türkiye'de tek. Türkiye'de tek. Bu özellikle son depremlerde konutlar tarafında da bir talep artışı biz gözlemlemeye başladık. Yani konut projelerinde kullanılan izolatörlerin sayılarında da biraz artış göstermeye başladı. Sevindirici bir gelişme. Orada aslında sizlerin de biraz payı var. Yani sizler sayesinde biz bunu ne kadar anlatabilirsek o kadar daha talep artacak diye.
Pahalı mı sistem hocam? Mesela konutlarda uygulanmaya kalkışırsa.
Güzel bir soru. Bunu ben de soruyorum açıkçası. Şöyle söylüyorlar genellikle, binanın bütününü düşünürseniz, yani hem kaba hem ince yapısını düşünürseniz %10 mertebesini geçmiyor. Yani ilave bir %10 kadar. Bu bazen %5'lere kadar düşebiliyor. Yani yapıyla çok alakalı değil. Ama 5 ile 10 mertebesi arasında diyebiliriz. Çok büyük bir maliyet artışı getirmeden aslında siz çok büyük bir performans kazanıyorsunuz. Yani o yapıyı kullanmaya devam ediyorsunuz. Şeyde gördük, işte Kahramanmaraş depremlerinden sonra aslında yeni yapılan binalar büyük ölçüde bizim ilk başta tarif ettiğimiz o can güvenliği performans seviyesini sağladılar ama şimdi ne oldu? O yapıların hemen hemen büyük çoğunluğu hasar gördü. Hasar görünce yıkılıp tekrardan yapıldı. Bunun ekonomik boyutu çok büyük. Yani gerçekten çok büyük bir kayıp var. Bu tür cihazlarla aslında ona gerek kalmadan hepsi kesintisiz bir şekilde devam edebilirdi faaliyetine. O %10 o anlamda aslında çok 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 küçük oluyor. Yani o boyutta da bakarsın.
Peki bu laboratuvarın önümüzdeki dönem için hedefleri neler hocam?
Şimdi hep bir geliştirme durumu var. Yani laboratuvarın teknik tarafını hep bir geliştirmeye çalışıyoruz. Bu tarafta kapasitemizi arttırmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi daha başka cihazları test edecek ufak modifikasyonları yapmaya çalışıyoruz. Bir o taraf var. Yani laboratuvarın tarafıyla alakalı, test kısmıyla alakalı. Orada da Uluslararası bir danışmanlık aldığımız bir firma var. Onlarla da yeni başladık. Aslında hedeflerimizden biri de şu, uluslararası akredite olan bir laboratuvar olmaya çalışmak. Bizim kendi ulusal akreditasyonumuz var. Uluslararası düzeyde de bunu yapmak niyetimiz var. Dolayısıyla öyle bir uluslararası bir danışmanlıkla başlangıç yaptık diyebilirim. Aslında en kısa vadeli hedefimiz onu yapmak. Çünkü bazı yurt dışı talepler oluyor açıkçası. O şöyle de kaynaklanıyor. Şimdi bizim burada bir takım üretici firmalar var. Onların yurt dışındaki testleri olabiliyor ya da oradaki, genellikle de Güney Amerika biraz daha ağırlıklı o konuda. Güney Amerika'dan da tabii yine böyle ziyaretçiler geliyor izlemeye. Burayı gördükleri zaman genellikle verdikleri tepki şu: sen böyle bir laboratuvar olduğunu bilmiyorduk. Tesis olarak da çok da güzelmiş. Sonraki çalışmalarda sizlerle çalışmak isteriz diyorlar. O talebi de görünce o tarafa da cevap verir hale gelmek gibi niyetimiz var. İlk planımız o. Bir de tabii başka bir misyonumuzda ne demiştik? Araştırma geliştirme demiştik. O tarafta da çalışmalarımız giderek artış gösteriyor. Bir birkaç örnek vermek isterim. Bir tane çalışma güncel olanlardan bir tanesi bu sürdürülebilirlikle alakalı. Acaba atık malzeme, işte lastiklerden ya da başka malzeme, atık malzemeyi biz bir izolatöre dönüştürebilir miyiz? Bu İngiltere temelli bir proje. O tarafta yer aldık ve büyük ihtimalle o projenin üretilen izolatörleri burada test edilecek. Bu bir örnek. Onun dışında biz burada çok ideal koşullarda test yapıyoruz ama yerinde yerleştirirken aslında bu cihazlar beton üzerine konuyor ya da işte hafif oynamalar olma ihtimali oluyor. O koşulları da simüle etmeye çalışan bir TÜBİTAK projesi önerimiz var. Onda yine bir grup arkadaşımız bunu yapacak. Enerji sönüm sistemlerinde yine çalışan birkaç arkadaşımız olacak. Orada yeni sistemler geliştirmek üzerine bir takım çalışmalarımız olacak.
Bir de bu pahalı bir sistem mi? Yani her müteahhit buraya başvurabilir mi?
O müteahhit başvuru şöyle oldu açıkçası.
Hı
Biraz kontrollü bir sistem habitatı var buranın. Müteahhit gelip karar verdi. Sismik izolatörle girebilecek.
hı.
Şimdi bunun bir projecisi olması lazım. Yani sismik izolasyonu üst yapıyla beraber çözülecek bir olması lazım. Bir de tasarım gözetim uzmanı dediğimiz bütün bu faaliyetleri denetleyen, yapı denetime benzeyen ama biraz daha proje tarafını ilgilendiren hem sismik izolasyonun üretim aşamaları, hem tasarım aşamaları, hem buradaki test aşamaları, hem de yerindeki uygulamanın hepsini denetleyen bir gözetim sistemi var.
Hı hı.
Oraya bütün sismik izolatörler tabi olmak zorunda açıkçası.
Dolayısıyla bir müteahhit buna karar verdiği zaman işte tasarım gözetimi, uygulamayı, bunlarla bir çalışıp belli bir olgunluğa getiriyorlar.
Hı
Oradan cihaz boyutları çıkıyor. Aslında maliyeti belirleyen faktörlerin en başında o var. Cihaz boyutları çıktı.
hı.
<clears throat> Tabii burada tasarım yaparken, simülasyonları yaparken bazı öngörülerde bulunmak durumunda kalıyoruz. Bazı parametrik değerleri tahmin ediyoruz açıkçası. Bizim burada yaptığımız işlerden biri de aslında o değerleri burada cihazda üretildikten sonra test edip tahmin edilen değerlerle bizim burada gördüklerimizin ne kadar uyuşup uyuşmadığını belirliyor olmak. Dediğim gibi yani maliyet hani bir binanın %10'unu geçmiyor zaten. Ama biraz daha dikkatli olunması gereken bir sistem. Yani yerinde yerleştirilirken, uygulanırken, bakışına
Yani şu anda hastaneler buna uygun hareket ediyor diyebiliriz.
Evet.
Peki okullar, diğer devlet kurumları böyle bir müracaat var mı?
Evet, bu hep aramızda konuştuğumuz bir şey aslında. Bu niye hastanelerle sınırlı kalıyor? İşte okullar, diğer binalar, devlet binalarına genişletelim. Yapılabilir. Ve bence yapılması da lazım. Ama o tarafta ben henüz böyle hastanelerde olduğu gibi bir yatırım etmedim. Geçenlerde bizim bir projenin Çinli ortakları vardı. Onlarla da konuşmuştuk. Onlar çok çok uyguluyorlar biliyorsunuz bu sistemleri. Onlar da mesela az önce bahsettiğiniz gibi bütün devlet kurumları, binaları, okullar vesaire yerde kullanılıyormuş. Bu aşamaya gelebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü depremden sonra şunu da düşünmek lazım. Yine yaşadığımız bir şey. Şimdi deprem oldu, insanlar da çıktılar. Zaten istediğimiz bir şey. Fakat o kadar insanı nerede barındıracaksınız? Özellikle kış koşulları olduğu zaman daha da problemler oluyor. İşte okullar, ondan sonra belki spor tesisleri, onlar ayakta kalabilirlerse hasar görmeden, bu insanları geçici olarak oralarda barındırmak da daha kolay.
Hı.
Yani o anlamda da belki doğru olabilir diye düşünüyorum.
Hocam son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle size teşekkür ederek başlayayım tekrardan. Yani bizim bu sistemleri olabildiğince fazla anlatmamız lazım. En son kullanıcıya anlatmamız lazım. En müteahhitlere biraz anlatmamız lazım. Yani bir nereden bir binayı nereye götürüyor, bunu iyi tarif ediyor. O anlamda sizin yaptığınız işler çok değerli. Ve çok büyük bir maliyet artışı olmadığını konuştuk. Müteahhitler de onu üzerine katlamayarak aslında yansıtırlarsa ben çok daha hızlı yaygınlaşacağını düşünüyorum. Biraz belki buna sosyal sorumluluk projesi gibi de bakılabilir. Yani ülkemizde aslında bizim elimizde teknoloji var. Bunları yapabilecek durumdayız. İşte test laboratuvarı var. Bunu tasarlayabilecek bir sistem var. Hocalarımız var. Mühendis arkadaşlarımız var. Yaygınlaşmamasının önündeki tek engel belki de maliyet olabilir. O maliyetleri biraz daha normal seviyelerde tutmaya çalışırsak Ve avantajlarını da iyi anlatırsak ben çok hızlı yayılacağını ve depremden sonra hep o yaşadığımız işte endişe ya da işte kayıp, can kaybı, ekonomik kayıp ve çok çok azalacağına inanıyorum açıkçası. O yüzden ben size teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Değerli takipçiler, 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Sismik İzolatör Test Laboratuvarı Sorumlusu Doçent Doktor Ali Bozer oldu. Sayın Bozer ile keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.